Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fonksiyonlarda arkadaşlar geliştirici test altıyı çözüyoruz. Birinci soru gelsin. Fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Bir de gx fonksiyonun parçalı fonksiyon şeklinde denklemi verilmiş. Bizden bileşke fonksiyonunda eksi birin değeri kaça eşittir diye soruyor. Bileşke fonksiyonunu arkadaşlar ifade edersek, yani g bileşke g bileşke g eksi bir şeklinde bu ifade düzenlenebilir. Şimdi ben öncelikle en içerideki ifade olan şu g eksi birin değerini bulmaya çalışacağım. Şimdi ben x yerine eksi bir yazarsam g eksi biri bulabilirim ama hangi fonksiyonda yerine yazabileceğimi bulmak için x yerine eksi bir yazdığım zaman fx'in değeri f eksi birin değeri sıfırdan küçük müdür yoksa f eksi birin değeri sıfırdan büyük müdür? Onu kontrol etmem lazım. Dikkat ederseniz x yerine eksi bir yazdığımız zaman f'in değeri sıfıra eşit olduğundan dolayı alttaki denklemde yerine yazacağım. O zaman x yerine eksi bir yazarsak arkadaşlar g eksi birin değeri alttaki ifadede yerine yazıyorum ve sonuç buradan bir olarak çıkar. Yani bu g bileşke g bire eşit çıkacak. Şimdi yine aynı, bu sefer ben G birin değerini bulabilmek için x yerine bir yazarsam, yani G biri nerede yazacağımı karar vermeye çalışıyorum. X yerine bir yazdığım zaman arkadaşlar, x yerine bir yazdığımız zaman bu fonksiyonun görüntüsü pozitif olduğundan dolayı yine alttaki denklemde yerine yazıyorum. bir artı ikiden G birin değeri üç olarak bulunur. En son artık G üçün değeri sonuç olacaktır. G üç değerinde arkadaşlar x yerine üç yazdığım zaman dikkat edin, f fonksiyonunda üç şurası olsun. Grafiği aşağıda kestiğinden görüntüsü negatif çıkacak. Üstteki denklemde yerine yazıyorum. O zaman G üçün değeri üçün karesi eksi yediden bunun değeri arkadaşlar ikiye eşit çıkacak. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Bir başka grafik sorusu arkadaşlar. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bizden y eşittir eksi f x eksi iki fonksiyonunun grafiğini istiyor.
Şimdi arkadaşlar öteleme ve yansıma yaparak biz fonksiyonun grafiğini elde etmeye çalışacağız. Fx'in fonksiyonun grafiği verildiğinde arkadaşlar f x eksi iki fonksiyonun grafiği bulunurken aslında şu fonksiyonun fx fonksiyonunun grafiği iki birim sağ ötelenir arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyonun içerisinde x sayısından bir şey çıkartılıyorsa sağa ötelemek demektir. Bir şey ekleniyorsa sola ekleme, sola öteleme demektir arkadaşlar. O yüzden biz önce bu fonksiyonu iki birim sağa öteleyeceğiz. Sonra onu eksiyle çarpmak demek onun arkadaşlar iki birim sağa ötelenmiş grafiğini e, x eksenine göre simetrisini almak demektir. Şimdi o zaman biz bunları tek tek sırasıyla yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bu fonksiyonu iki birim sağa hareket ettirdiğim zaman arkadaşlar şöyle yapayım isterseniz. Eksi bir noktasından geçen grafik aslında bir noktasından geçecektir. Yani şöyle olacak. Bir noktasından geçecek ve iki de iki birim sağa hareket edeceği için şu dört noktasından da geçecek şekilde bir grafik oluşacak arkadaşlar. Şimdi ben artık f x eksi ikiyi buldum. Şimdi bunun x eksenine göre simetrisini alırsam arkadaşlar, x ekseni burasıydı. Bunun simetrisini alırsak şurası burasına taşınacak. Şu arkadaşlar şurada bir görüntü oluşturacak. Şu ifade de şunu oluşturacak. Yani bizim grafiğimiz arkadaşlar şurası da yine bir noktası olduğu için şu kestiği noktada eksi bire eşit olacak. Eksi birden geçen arkadaşlar ve dörtten geçecek şekilde dikkat ederseniz bu grafik Adana seçeneğinde verilmiş. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar Adana olacaktır. Bir başka sorumuz f R'den sadece sıfır sayısını çıkartarak reel sayılara tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Fx'in değeri mutlak değer x bölü x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar eğer x değerimiz sıfırdan büyük olursa Fx fonksiyonu mutlak değerden x değeri aynen çıkacağı için ve bunu x'e böleceğimiz için sonuç bire eşit olacaktır. X değeri sıfırdan küçük olursa fx fonksiyonunun değeri ise mutlak değerden x eksi x çıkıp x'e böldüğümüz zaman da sonuç eksi bir olacaktır. O zaman pozitif değerler için görüntü bire eşit, negatif değerler için görüntü eksi bire eşit olacaktır. O zaman dikkat ederseniz x sıfırdan küçük olduğu zaman eksi bire eşit, x sıfırdan büyük olduğu zaman görüntü bire eşit olan bir grafiğimiz var. O da Denizli seçeneği arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yine bir grafik sorusu. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bizden arkadaşlar eksi f eksi x artı bir fonksiyonunun grafiğini bulmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar fx'in grafiğini verip f eksi x yani içerideki x'i eksiyle çarpıp ve bulduğumuz fonksiyonu da eksiyle çarptığımız zaman aslında bu fx fonksiyonunun fx fonksiyonunun orijine göre orijine göre simetrisi alınarak bulunur. O zaman biz bu ifadenin arkadaşlar orijine göre simetrisini alırsak. Şimdi dikkat ederseniz şu bire bir, bire birden geçen yer öbür tarafta arkadaşlar eksi bir ile eksi birden geçecektir. Yani şurası eksi bir, burası eksi bir olacaktır. Dikkat edin şurada eksi iki ile birden geçen değer bu sefer burada eksi bir ile şuradaki ikiden geçecek şekilde bir kırılma yaratacaktır arkadaşlar. Yani grafiğimiz şu şekilde bir grafik olacak. Şurası iki değerine eşit. Aynı şekilde şu sağ taraftaki grafikte arkadaşlar şu şekilde bir grafik olacaktır. Yani orijine göre simetrisini aldık. Şimdi biz bu ifadenin bir birim öteleme işlemini yapacağız arkadaşlar. Artı bir eklendiğinden bu bir birim yukarıya ötelenirse, yani grafiğimiz aslında arkadaşlar ee, ben bunu bir birim yukarıya hareket ettirdiğim zaman şu şurada olacaktır. Yani şöyle bir grafik düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelecek. Şu eksi bir de yine buraya geldiğinden dolayı şuradan geçecek. Ve şu şekilde bir grafik oluşturacaktır. Bunu veren grafikte arkadaşlar dikkat ederseniz C seçeneğindeki grafiktir. Evet, son sorumuzu da çözdük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.